Hoş geldiniz. Bugün Fredrinn oynayacağız. Eski göz bebeği, metadan düşen yıldız. Bence hala çok güçlü. Geçen gün <laughs> bir yin oynamaya çalıştım. Bana tek attı kardeşim benim.
Tecavüz ettiler.
<laughs> Üzerine oynamazsam olmazdı. Abi Nana'ya bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama yakalayamayacaksın kanka. Yakaladım da kesemeyeceğiz. Neyse devam edelim abi. Sakin sakin. Gökhan'la girdim yine. Kardeşim sağ olsun. Ne, ne istersem alıyor oynuyor. Arayıp bulamadığım pirem. Mia'yı şey Rabi'yi kesmediler değil mi? Kestiler mi? Kimi kestiler? Rabi'yi kestiler. Çok güzel. Çok güzel. Nana şeyi kesti. Abi Allah'ım. Alamamış iyi kanka. Almış mı la? Almış vallahi. üçte kaldık. Nata nereye gitti la?
Ne talap.
Abi adam çıktı gitti mi gerçekten buradan? Kanka o kaçar stun atmazsan ona. Kesemedik, bunu da kesemedik. Kestim la. Çok vurdu. Kaplumbağa çıkacak, çabuk gel bak. Şu Louis'nin cesarete ne demeli? Aa, çok kötü kaçırdım ya. Otomatik bastım ultiye. Bu kadar kötü atabilirdi. Ya gerçekten bu kadar kötü atabilirdi ya. Kanka kaplumbağa da ya girmediler mi? Rabi ne yapıyorsun ya? Yeter ya. Gelmeye çalışıyorum kanka da.
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
Abi bu arkadan arkadan yedi beni.
Sülük gibi ya. Ha kanka şu canla kaplumbağaya gelirsen beni de yerler.
Tek elim bile fazla sana.
Lütfen solo kill yememi ya. Kule altı kal kasıl ya. Gözünü seveyim. Pençem atmadım kanka. Pençem duruyor. Çalarız. Ölme.
Yemedim bile.
Kanka dört olup ultini mi attın gerçekten? Hmm. Çok güzel. Var mı bana bir destek? Nata da öldü.
Yüzleşmeyelim.
Abi Mia kuleyi mi vermiş gerçekten?
Los Pecados'tan selamlar.
Şu A D C'ye bir gitmemiz lazım bacanak. Boş ver onu, boş ver onu. Boş ver onu.
Şu dünyadaki hiçbir varlık hiçbirine de gözlerini kandıramaz.
Nasıl kuleyi verebiliyorsun Mia, Allah'ını seversen ya.
Bak bu iş görür. Pinti olduğunu söyleyen de değil. Yara izlerini gayet paylaşabilir.
Bu kulede de altın var. Minyonun canı çok az ama işte. Ah ah ah. Ya yapma.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Yine bana vuruyor kule. Gel gel. Şurada bir daha düşürelim kanka bunu.
Ben sahnesi bilmiyor ki o açgözlülükle kendilerini bitirecekler.
Lan canı full değil miydi onun? Ne ara öldü o?
Ben sahnesinin hiçbir dosta ihtiyacı yok.
Bu, bu defa da aşağıyı mı parçalıyorlar? Bu maç çok sıkıntı olacak kanka. Ultiyi boşa attık. Adam gökkuran çıkmış mı ya?
Kişi ben olmalıydım. Fredrinn.
Çıktı ki o. Buff'a, buff'lara döneceğim kanka. Ka oynadın mı? Kestiniz ki. Attım pençeyi buna. Öyle kaçmak yok.
Ha, orada biraz bizi üzebilir. Ben şu buff'ları dönüp kaplumbağaya girmek istiyorum. Daha istediğim o hasarı vuramadım zaten az önce Popola. Ultiyi sadece onu attım ama olmadı. Böyle beş kişiyle mücadele etmek istiyorum kanka bu oyun.
Hiçbir ipucunu kaçırma.
Yardırmak istiyorum, böyle parçalamak istiyorum onları.
Parçalarım. Parça pilçik yaparım.
Kaplumbağadan bir görüş versene kanka, ne olmuş kaplumbağa, ne alemde? Mid kulemiz de gitmiş. Adamlar çatır çatır kule alıyor. Asist bile alamadım. <laughs> Muhtemelen sen de. Hilda'ya mı oynayalım?
Tek elim bile fazla sana.
Atma ultini ya. Şimdi at atıyorsan.
Kaçamazsan kız evlat. Hayatın benim ve bir de param.
İlla pençem attıracaksın ha.
Parayı veren eşya.
Pençe yok kanka da gireceğim. Çok da şey yapmasan mı kanka, ölmesen mi orada?
Hayatımı başlıyorum.
Louis'i nereden vuruyordu?
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Ha biraz geç kaldım az önce, farkındayım da işte hepsini keseyim diye, <laughs> yani şey kaplumbağayı alayım diye bekledim. Uğraştım. Anca alabildim. Anca gelebildim. Şu mid kuleyi almamız lazım bizim ya.
Hiçbir ipucunu kaçırmayı göze alamam. Savaşmak rakibi değerlendirmektir.
Bizim şu mid kuleyi almamız lazım.
Terlemedim bile.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Pek etkilendiğim söylenemez.
Hiç orayla uğraşmayacağım.
Arkadaşın katledildi.
Ben sahnesinin hiçbir dosta ihtiyacı yok.
Kanka boşa fiske attın, hiç gerek yoktu. O bana zaten zarar veremez.
Görür. Kişi ben olmalıyım. Bey değil.
Aa. Rabbi mi çekti la onu? <laughs> Ee, kanka sen nereye kaçmayı düşünüyorsun?
Nereye gidiyorsun göt?
Nereye kaçacaksın yani? Abi gelin. Lord'a girelim. Yani hedefim bu değildi. Lord da aslında ama neyse önce bunu keselim bari. Kanka nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Allah'ını seversen bana bir anlat. Aa, oğlum o kadar kovalıyorum. Kili ben alamıyorum. Çıldıracağım ya. Nata gelse kesecek beni ya şu an.
Los Pecados'tan selamlar.
Allah'tan Nata da gelmiyor yani. Adam üçte üç atıyor kanka.
Yüzleş benimle.
Abi onu değil de ben bir antik zırh çıkacağım. Aa, çok canım sıkılmaya başladı ha.
Los Pecados var.
Onu o lordu bir çaldırmaz yok mu?
İki basit kuralım var. Soruları ben sorarım. Cevapları
Kanka bütün killer Mia'da kalıyor. Ya da Nana'da kalıyor. Kill alamadık ya.
Bir defa. Ben sahnesi bilmiyor ki o açgözlülükle kendilerini bitirecekler.
Cici. Güzel maçtı. Hakkını verdik ya.